Onu yapıştıracaklar. Son halini de burada oturacak, yemek yiyecek.
Değişim önemli değil. Değişim de önemli değil.
Hiç odun ateşinde et döner yediniz mi? Yemediyseniz işte tam zamanı. İşte o dönerin adresi Özcan Kardeşler'deyiz. Ustam, seyircilerimiz için bir tadım alalım. Gerçekten çok güzel. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
2012'de küçük bir yerde başladık biz bu işe. 2015'te böyle güzel bir mekan hazırladık Çerkezköy halkına. Ben Erzurumluyum. Önce kendimi bir tanıtayım. Ben Erzurum'dan buraya geldikten sonra böyle bir dönerin özlemini çekmeye başladım. Sonradan bu Çerkezköy halkına odun ateşinde dana tranştan, kıymasız, lop etten güzel bir döner yapmaya karar verdim. Ve iştirakte bulunduk. İşi bu seviyeye getirdik. Çok güzel, lezzetli. İnsanların gelmesini, tatmasını tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim ben, Çerkezköy'de, daha doğrusu Trakya civarında böyle döner var mıdır? Ona bir şey diyemem. Taklitleri vardır ama gerçeği burada. Odun ateşinde yapıyoruz. Etimizi biz alıyoruz. Dana tranç kendi işletmemizde, mutfağımızda ustalarımız açıyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim terbiyesini yapıyor. 24 saat sonra şişe takılıp müşteriye sunuluyor.
Biz işimizi severek ve isteyerek yapıyoruz. Artı rahmetli babamın bir sözü vardı. Kendi yemediğini hiç kimseye yedirme derdi oğlum. Şimdi biz işimizi düzgün yapıyoruz. İnsanlar et yesin, insanlar döner yediğinin farkına varsın, insanlar İskender yediğinin farkına varsın. Sonuçta herkes çalışıyor, bir şekilde çaba harcıyor, bir şekilde emek harcıyor, para kazanıyor. Bu parasını verdiği zaman da karşılığında bir şey alması lazım. Bu et de olsa, elbise de olsa, ayakkabı da olsa kaliteli olmak zorunda. Ve temiz, hijyen, mutfağımız şeffaf. İnsanların görebileceği, oturup da yemek yerken mutfaktaki insanların temiz mi, hijyen mi, yoksa hani aklına kötü bir şey gelmesin diye biz mutfağımızı şeffaf yapmışız. İçeri giren insanların %80'i yemek yerken karşıdaki mutfakta çalışanın işte bulaşığımızın ne kadar nasıl yıkandığının, efendime söyleyeyim sunumun nasıl olduğunu görüyorlar. Ve bu da bizim için bir artı değer. Biz bodrumda veya işte efendime söyleyeyim üst katta mutfak tutmuyoruz. Biz şeffaf mutfak açmışız ki insanlar geldiği zaman içi rahat bir şekilde otursun, yemeğini yesin. Evindeki gibiymiş gibi, evindekiymiş gibi otursun, yemeğini rahatlıkla yesin, çayını içsin, memnun bir şekilde kalksın gitsin. Menümüzde döner harici olan şunlar var. Bizde fix menüdür. Çoban kavurma, efendime söyleyeyim arada bir tas kebap olur, sebzeli olur ama kuru fasulyemiz ispir kuru fasulye, onu da tavsiye ederim. İspir kuru fasulye çok lezzetli. Etten daha lezzetli diyebilirim. O kadar leziz. Tattınız mı bilmiyorum. Pilavımız, çorbamız, bir de Erzurum'a has bizim kadayıf dolmamız var. Böyle yani güzel, orijinal, glikoz kullanmadan şerbetini biz kendimiz kaynatırız. Doğal, yani bizdeki her şey doğal. Böyle insanların midesini yakacak, insanların yani rahatsız edecek bir malzeme kullanmıyoruz. Dedim ya, babamın söylediğini söyledim. Bizim yemediğimizi biz kimseye yedirmiyoruz.
Peki müşterilerin sizi tercih etmesi için onlara ne söylemek istersiniz?
Bizi tercih etmeleri için sadece gelsinler, tatsınlar, görsünler, kararı onlar versinler. Biz işimizde en iyiyiz.
Bakıyoruz ama herkes bize bakıyor aslında ama kimse fark etmiyor. Ben Fatih zor tutuyorum. Fatih diyor.
Adana'ya gittim abi.